Şunu mu? Chesterfield, Chesterfield. Şu mu? Chesterfield. Şu mu la? Chesterfield. Chesterfield <laughs> <laughs> lan. Lan yuhana aşağı desinler ha. Chesterfield. Chesterfield ne lan? <laughs> Chesterfield. Ben bilmiyorum oğlum hangisi ise söyle şu mu? O de Chesterfield, Chesterfield. Şu mu la? Chesterfield. Bak amına koyayım seni putmuşsun <laughs> lan mısın lan putmuşsun <laughs> lan. <gülüyor> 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 lan hangisi söyle de alayım vereyim da. La şöyle de aşağı yukarı. Chesterfield. Ben bilmiyorum baba. Aha, aha. Şu mu? <gülüyor> <gülüyor> Şu mu lan? Chesterfield, Chesterfield. Chesterfield'den doğmuşum yok lan. Ya Chesterfield. Şu mu lan? Chesterfield, Chesterfield. Ya Chesterfield, Chesterfield. Ben anlamıyorum kardeşim. Aha. Ya Chesterfield, Chesterfield. Lan alam buna O değil, değil. Lan onun ne hangisi? De o? Ya Chesterfield, Chesterfield. Lan oğlum ben Chesterfield, Chesterfield. De ben anlamıyor lan kişi şey baba. Aha ha. Şu mu la? Ya Chesterfield, Chesterfield. La o oh, hadi. Hay <laughs> oğlum bu mu? Yok onun yanında kendi bana bu Şu mu? Ama şimdi